Şu anda Erdemli'mizde yüz bine yakın insanımızı biz misafir etmekteyiz. Devletimizin güçlü ve şefkatli yapısı neticesinde onca insanımız kentimize gelmesine rağmen çok şükür aç ve açıkta bir tek insanımız yok şu ana kadar. Tabii vatandaşlarımızın bu yardımları neticesinde biz de Erdemli Belediyesi olarak tabii ki bu işe önderlik etmekle birlikte elimizi değil gövdemizi taşın altına koyarak gelen insanlarımızı aç ve açıkta bırakmamak adına elimizden gelen her türlü yardımı sürdürüyoruz. Günlük on bin insanımıza yemek veriyoruz. Bunu tam, bunun tamamı maddi imkanları belediyemiz marifetiyle karşılanmakta çok şükür. Elimizden gelen her türlü gayreti sürdürmekle birlikte on bin insanımızı doyurmanın gayreti içerisindeyiz. kırk yedi kilometrelik sahil şeridimiz var. İnsanlarımızın birçoğu sahil şeridinde konaklamaktalar. Ta köylerimize kadar, Torosların tepesinde bulunan köylerimize kadar konaklayan insanlarımız var. Özellikle sahil şeridinde bulunan Ayaş, Kız Kalesi bölgemizde otellerimizin çok olduğu yerlerde yedi bine yakın insanımız orada konaklamakta. O insanlarımızın geldiklerinden bugüne kadar iaşe, ibade ve yiyeceklerini biz en güzel şekilde karşılıyoruz. İnşallah vatandaşlarımızı aç ve açıkta bırakmamak adına elimizden gelen her türlü gayreti sürdürüyoruz.
Şurasını çekerken bırakalım.
Yolcu.